Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugünkü videomuzda Holocoin'i inceleme kararı aldım. Bugün dostlar Holochain artacak mı? Holocoin'in düşüşü devam edecek mi? Holocoin'in geleceği ne olacak? Uzun vadede ne olur? Kısa vadede ne olacak? Bunları konuşacağız. Dostlar videoya geçmeden önce söylediklerim, ettiğim kelimeler, kurduğum cümleler hiçbir yatırım tavsiyesi, yatırım önerisi değildir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere bir iki tane haberden bahsetmek istiyorum. Bu aslında bütün coinleri ilgilendiren haberler. Bir tanesi ise bütün yani kullanıcıları ilgilendiren bir haber arkadaşlar. Hemen galerime geçeyim. Dostlar, BTC Türk kullanan arkadaşlarım kullanıcısının verilerinin sızdırıldığını kabul etti. BTC Türk zamanında böyle bir şey vardı, hani söylem vardı. İlk başta reddettiydi. Şimdi arkadaşlar açıklamasında BTC Türk kullanıcısının verilerinin sızdırıldığı, yani çalındığını söyledi arkadaşlar. Verilerinizi dikkat etmenizi öneriyoruz. Yani şifrenizi yenileyebilirsiniz, işte şifrelerinizi değiştirebilirsiniz. Artık e-posta adreslerinizi mi değiştireceksiniz? Herhangi bir şey bir şekilde ne olur ne olmaz demeyin. Belki sizin veriniz çalınmıştır, hiç belli olmaz. Şifrelerinizi değiştirin arkadaşlar. Şimdi yorumlar kısmına siz sormadan önce hangi Türk borsasını kullanayım diyorsanız benim görüşümce Binance var arkadaşlar. Hani Binance var, Binance TR olanı var, Paribu var. Ama Paribu'yu çok önermiyorum çünkü Paribu'da çok fazla donma kasma sorunları olabiliyor, işlem hatası sorunları oluyor. Şimdi son olarak da şunu da belirtmek istiyorum ki yine arkadaşlar bildiğimiz için finansal kurumların ve ödeme şirketlerinin kripto para birimi ile gerçekleşmeyecek yani. Artık Bitcoin ile alıp satımlarını, işte altcoin'lerden ne varsa onları durdurdu arkadaşlar. Çin de artık bu piyasaya zarar <laughs> verecek büyük ihtimal. Bu piyasanın geleceği ne olacak artık? Valla herkes çok konuşuyor bu aralar, hani Bitcoin alanlar battı falan filan. Ama arkadaşlar şimdi şöyle de düşünmenizi istiyorum. Şimdi bir Paribu'dan göstereyim. Şimdi bakın. Nerede o Bitcoin'imiz? Hemen aşağılara inelim. Bitcoin arkadaşlar şu anda 361 TL. Dostlar aslında Bitcoin, sadece Bitcoin üzerinden bakmamamız gerekiyor bu işe. Aslında arkadaşlar mesela ne örnek verebiliriz? Dogecoin mesela. Şu anda Dogecoin düşüşte olması, bu bir aslında bittik, öldük, bir daha yükselmeyecek, işte şöyle olacak, böyle olacak değil. Aslında bu bir alım fırsatı arkadaşlar. Mesela sadece Dogecoin değil, Holo mesela arkadaşlar. Holo da şu anda bayağı bir düşük. Yani asıl en düşük olan şey BitTorrent.
BitTorrent arkadaşlar mesela şu anda büyük bir alım fırsatı olabilir bizim için. Veyahut da almak isteyen arkadaşlar işte ben yatırım yapacağım, işte Holo veya BitTorrent'e yatırım yapmayı düşünüyorum diyecek arkadaşlar var ise şu anda aslında en düşük zamanlarını yaşıyorlar. Aslında şu anda alınabilir fakat yatırım önerisi, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Siz bekletip başka zamanda da alabilirsiniz. Tamamen sizin şeyiniz arkadaşlar. Holo'ya arkadaşlar Paribu üzerinden bakmak istiyorum. Holo arkadaşlar son zamanların yüz güldürmeyen coinlerden bir tanesi. Aslında neredeyse bütün coinler yüz güldürmüyor bu zamanlarda. Bitcoin dahi bu zamanlarda yüz güldürmeyen coin. Diyorlar ki ayı sezonundan mı girdik, şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Hayır, aslında ayı sezonunda değiliz dostlar. Elon Musk sağ olsun. <laughs> Hepimizin bildiği Elon Musk bütün piyasayı batırdı diyebiliriz. İşte Çin'den bir hareket geldi. İşte başka başka kişilerden hareketler geliyor. Yani millet birbiriyle kapışma içerisine girmiş durumda arkadaşlar. Elon Musk dünya zenginlik sıralamasında 3. sıraya gerilemiş durumda. Bakıyorum ki yorumlara hak etti yazanlar var. İşte o olsun, o olsun yazanlar var. Yani Elon Musk arkadaşlar bu piyasayı batırdı. Piyasanın içinden geçti diyebilirim. Her neyse son 24 saatlik holomuza bakacak olur isek en yüksek olduğu arkadaşlar miktar maalesef ki çok üzgünüm ki arkadaşlar çift sıfırla başlıyor. En düşük olduğu miktar ise yeniden çift sıfırla başlıyor. Yani dostlar bu holo zamanında 0.1'den başlar iken şimdi çift sıfırdan devam ediyor. Yani bu hepimiz için üzücü bir durum. Holo bir haftada sürece bakacak olur isek arkadaşlar, bakın bir haftada da, yani bir haftada da bizi üzen bir holo var. Fakat en yüksek olduğu miktara bakacak olursak 0.1'den başlamış. Yani aslında keşke holomuz şu yandaki çift sıfırın bir tane sıfırını atabilse arkadaşlar. Yani şöyle ilerlese 0.1 üzerinden en azından 0.1'den devam edebilse. Ama bu kısa vadede çok açık bir coin olarak gözükmüyor şu anda. Çünkü bu Holo ve BitTorrent gibi coinler arkadaşlar aslında Bitcoin altyapısına bağlı. Yani Bitcoin artarsa bunlar da toparlanmaya gidecek. Bitcoin düşerse bunlar da az çok zarara uğrayacak. Az çok derken yani bayağı bir zarardalar şu anda. Holo ve BitTorrent'i ben çok şey yapıyordum fakat son zamanların yüz güldürmeyen coinleri açıkçası benim de yüzüm gülmüyor. Dostlar hemen şuradan şöyle bakın. Şu çizgiyi çekmezsek olmaz, içimizde kalır. Şu aşağı doğru eğilimli çizgiyi görüyorsunuz. Zaten keşke düzgün bir çizgi çizebilsem ama bakın dostlar aşağı doğru büyük bir eğilim içerisinde. Zaten şu sağ ve soldaki rakamları görerek de söyleyebiliriz aslında. Bayağı bir düşüşte olduğunu. Şu anki değeri de an itibariyle burada arkadaşlar çift sıfırla başlıyor, tekrardan 9250 diye ilerliyor. Holo arkadaşlar aslında güzel bir coin. Bakın gelecek vaat eden bir coin. Hani gelecekte değerlenilebilir. Evet dostlar, mesela gelecekte Holo'yu, mesela bugün al Holo'yu, Beklet arkadaşım mesela. O öyle bir coin mesela altın gibi düşünebilirsiniz. Bugün alayım işte ben bunu 1-2 yıl sonra tekrardan geri dönerim kafasıyla düşünebilirsiniz ki ben de zaten öyle yapıyorum. Şu anda Holo'ya çok takmıyorum. BitTorrent'e de takmıyorum. Ama kısa vadeli yatırımlar olarak işte mesela Dogecoin arkadaşlar. Dogecoin'e takabiliyorum mesela yatırımımı yapacakken. Diyorum ki 3 TL'nin 3 TL civarına düşerse alacağım, 4 TL civarına mesela yükselirse satacağım. Çünkü neden öyle yapıyorum? Ufak tefek 50-100 lira dahi artsa bile satıyorum arkadaşlar. Çünkü Dogecoin'de fazla durulmaz. En fazla duracağınız miktar yani süre bir hafta olması lazım benim yorumumca. Tabii ki siz aylarca da durabilirsiniz, yıllarca da durabilirsiniz. YTD dediğimiz yatırım tavsiyesi değildir. Bir aylık şeyine de bakacak olursak ben bu arada Paribu üzerinden bakıyorum. Eğer ki siz Paribu'dan bakma hani anlaşılmıyor diyorsanız hani istatistikler çok belli değil, mum ışıkları yok ya sonuçta arkadaşlar. Belki anlamıyoruzdur. Fakat Paribu bana kolay gibi geliyor. En azından mum ışıklarıyla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Her neyse şöyle şu en son bulunduğu noktadan ve en yüksek olduğu noktadan bir çizgi çekelim. Aradaki boşluk muazzam. Bakın aradaki boşluk inanılmaz arkadaşlar. Dağcık şeklini görüyor musunuz? Dağcık şeklinde düşebiliyor. Bakın şöyle dağcık dağcık ilerliyor. Şöyle düşüşlere bakacak olursak dağcık şeklinde düşüyor. Dağcık şeklinde yükselince de yükseliyor. Bu güzel bir şey aslında. Neden güzel bir şey? Bu coin'in gelecek vaat ettiği yönündeki sinyalleri olabilir. Fakat her coin dağcık şeklinde düşüyor. İşte dağcık şeklinde yükselince dostlar gelecek vadeden coin olmuyor açıkçası. Holocoin zamanında çok kazandırdı. Bakın zaten bir aylık süreç içerisinde en yüksek olduğu miktar 0.14 civarındaymış. Yani bu güzel bir miktar. Keşke şu an halen da 0 en azından en düşük olduğu miktar. Hani şu sağdaki kısım keşke solda olsa. Sağdaki kısım ise keşke 1 TL olarak gözükse diye umuyoruz ama bir türlü olmuyor. Gelecekte ne olur? Hani bundan 1-2 sene sonra ne olur? Benim görüşümce arkadaşlar Holocoin 1 TL'yi elbet bir gün geçecek. Ha bir sene sonra, ha 2 sene sonra, ama bakacağız ki şimdi bugün Holo'nun yüzüne bakmayan insanlar var. Ben bunu duyuyorum, en azından duymaktan da kalmıyorum. Hatta görüyorum arkadaşlar, Holo neymiş ya, hani bir kere patladı diye bir daha mı patlayacak falan diyen insanlar var. Fakat Holo'nun ne kadar sağlam altyapısında olduğunu bilmiyorlar. Hatta BitTorrent'in Tron ile işbirliği, hatta Tron'un altyapısına sahip olduğunu bilmiyorlar arkadaşlar. Tron da çok sağlam bir coin. Yakın zamanda Tron'un incelemesi de kanalımda olacak. Son zamanların en favori coin'i ise arkadaşlar Shiba Token. Shiba Token arkadaşlar son zamanların hem en popüler coin'i hem de en çok üzen coin'i. Benim kanalımda en popüler coin olarak, yani en çok izlenen video sıralamasında hep Shiba coin'ler var. Ki zaten beni takip eden kitle de Shiba'cı, bunu biliyorum. Sizler için Shiba'ya özel videolar ayarlayacağım. Fakat habire aynı şeyler olduğu için, piyasa çok şey olmadığı için arkadaşlar habire aynı videoları çekecek bir zaman nereye kadar, yani en sonunda sıkılırsınız diye farklı tokenleri de göz önünde bulundurarak videolarını çekiyorum. Her neyse dostlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim madem.
Kanalıma abone olarak, videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. İlerleyen vakitlerde, yani Haziran ayından sonra günlük 2 video atmayı düşünüyorum. Yani bunu düşünüyorum, daha net bir kararım yok. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Her neyse, ilerleyen vakitlerde bakacağım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.